Gümrükler hem lojistik anlamında hem de ulaşım noktasında Türkiye ve Kazakistan daha ulaşılır, hızlı ulaşılır kılabilmek için her iki ülkeye de baktığınız zaman aslında Türk dünyasının her iki ucunda, doğu ve batısında ve bu iki uçtan da İpek Yolu üzerinde de düşünürseniz diğer gerek Türkiye Cumhuriyetlerle gerekse bölgedeki diğer tüm ülkelerle de çok rahat hem iletişim sağlayabileceğiniz ama aynı zamanda da iş ve ticari boyutta da geniş bir fırsatları hayata geçirebileceğiniz bir coğrafya burası. Bütün bunları değerlendirdik. Onunla ilgili kararları aldık. Gerek turizm alanında, gerek demiryolu, ulaşım, karayolu <clears throat> alanında orta koridorun geleceğe dönük nasıl daha fonksiyonel hale getirilebileceği ile alakalı çalışmalarımız oldu. Bu zaten geçmişte de vardı. Şimdi de değerlendirmelerimizi yaptık. Bazı kararlarımızı aldık. Geleceğe dönük de zaten bu artarak devam edecek bu ivme. Türkiye'den de hemen hemen artık her gün bir ihracat trenimiz bu bölgeye geliyor. Çin'e kadar uzanıyor ve zaten biliyorsunuz Marmaray'la da biz tamamladıktan sonra Çin'den Avrupa'ya kadar ki bir koridoru biz tamamlamış olduk. Transit yani ve şimdi Trans-Hazar diye de ifade ettiğimiz özellikle Hazar koridorunun da çok yoğun olarak faaliyete geçeceği bir hattı oluşturmak istiyoruz. Zaten hali hazırda var ama kapasiteyi artırmak, genişletmek istiyoruz. İnşallah bütün bunlar hayata geçecek.